Bu odada ne olduğunu hala bulamadık değil mi biz? Ya şu odada ne, daha doğrusu buraya ne koyacağımızı hala bulamadık. Bu konuda bilgisi olan varsa tekrardan YouTube'da izleyenlerden ricamdır. Şu, bu katın adı ne? İkinci kat. Air Temple katı galiba. E, yok ikinci kat. İkinci dungeon katındaki şu pristine odadaki altara ne yapmam gerektiğini bulabilmiş değilim. Ama burada long rest yapabildiğimi biliyorum. Ben bu long rest'i yapayım. Memorization'ı düşünürüz. Crafting varsa yapacağınız bu arada. Yok herhalde. Bir tane Poison Bolt yapılıyor ama artık. Çok potion harcadık. Bu kız çok Magic Missile Scroll'u attı mesela. Yap Magic Missile Scroll'u. İki tane attın sanıyorum. Sen de potion yapsan iyi olacak. Var mı? Var. Poison Bolt. Abi yani sonra potion yap bize. Heroism lazım. Şu büyükten de kullan. En büyükten kullandık. Tordek ölmesin diye bir yerde. Asıl sen şimdi Revive ezberleyebiliyor musun burada? Burası nasıl bir yer ya? Nerede yatacağız oğlum biz? Püh. Artık Adventurer. Adventuring. Gel bakayım. Spelllerinizi iyi düşünelim. Evet abi, bugün yatıyoruz biz. Ha bir dakika. Miali'nin spell'i vardır. Goodberry yapalım da şey harcamayalım. Birinci level'dan değil de işte <laughs> üç, dördüncü level Goodberry yapsan tamam. Çok fazla kara şimşek yiyeceğiz. Her yer mercimek oldu. Onu üst level'dan cast etmek ne işe yarıyor acaba? Neyse, yine mercimeğimizi yiyoruz. Yes. Revive ezberlememiz gerekiyor. Magic Missile Scroll yaptık. O güzel. Poison Bolt yaptın. Güzel. Şimdi koyarız. Poison Bolt değil de Healing Potion ve Heroism Potion isteyeceğim senden. Magic Missile Scroll bir tane daha isteyeceğim. O bir dahaki long rest'te ama şimdiden unutmadan koyayım. Her şeyden önce Revive nerede abi? Revive diye bir spell var mı bir de? Bende. Var. Bestow Curse bırak. Revive al. Spirit Guardians çalışıyor. Protection from Energy az önce dünyamızı kurtardı. Keza Banishment. Keza Banishment. Çok önemli. O yaratık extraplanar değilmiş. Onu da öğrenmiş olduk. Unholy Monster mı neydi adı? Diğerleri aynı kalsın. Restoration kalsın. Bir de bu Mass Cure. Mass Healing Word mü bu? Mass Cure Light Wounds nasıl yapılıyor bilmiyorum. Göremiyorum ama. Ben mi görmüyorum? Ama bir Mass Cure gerekiyor.
Onu nereden alacağımı şu anda bilmiyorum. Guiding Bolt'u neredeyse hiç atmıyorum. Bir kere demin attım bir tane Osprey'lere ama Silence. Abi Mass Healing Word'u alacağım. Az önce içinde bulunduğumuz durum gibi durumlarda kalabiliyoruz. Hepimiz birden area damage falan yiyoruz yani. Ve Spirit Guard çok fazla çelişiyor. Burada çok fazla iyi spell var şu anda. Spirit Guardians, Mass Healing fena değil. Bir de Revive abi tutacaksın. Üçüncü level spell slotun çok değerli. Banishment kalsın. Water Temple'a gidiyoruz. Buna göre Lightning Bolt çalışır. Counter Spell dursun. Fireball'umuz dursun. Water'da çalışır. E böyle iyi ya. Ben iyiyim. Banishment sende de dursun tabi. Greater Invisibility de aynı anda yapabilir. Henüz değilim. İkisini birden yapsam. Invisibility yapıp Banishment atsam mesela birine ne kadar rahat ederiz. Kenarda saklanırım. Şu anda yapamıyorum ama Banishment daha değerli. İkimiz de atabilmeliyiz Banishment. Çünkü Water Temple'da şey dedi. Gerçi onu ikisi için de söylemiş de olabilir. Yani duvarlardan fire canavarları çıkacaklarını biliyordu klerik kadınlar ama aynı zamanda da Demon'a çok yaklaştınız. Demon artık bir şeyler yollayacak size demeye başladılar. Ya bunları Demon yolluyor bence bu Unholy Monster'ları. Orada da burada da çıktı. Ama işte o yüzden Demon olduğunu varsaydım. Demon değiller dedi. Yani daha doğrusu Fiend dediği şey Demon olsa gerek. Bilmiyorum ki. Niye adam istemedi D M herhalde banish edilmelerini bilmiyorum. Eğer Demon yolluyorsa bu yaratıkları bize, her Temple'da çıktı, Air'de çıktı, Fire'da da çıktı, şimdi Water'da da çıkacak. Aşağıdaki büyük Demon bunları gönderiyorsa bunlar neden banish, banish olmuyorlar? Sorarım. Deyip devam ediyorum. Water Temple'a gidiyoruz abi. Şimdi Protection from Energy cast etmeyeceğiz herhalde. Herhalde. Protection from Evil her zaman gerekir Elemental olacakları için. Water'da ne çıkacağını söylediler. Duvarlardan ateş çıkacak dediler ama Water'da Demon çıkacak dediler galiba. Bilmiyorum, şu anda bir şey cast etmiyorum. Hazır potion varsa heroism, heroism ne varsa içelim. Çünkü şeyi de içtik. Fire Giant Strength'i de içtik. Maalesef ve yok galiba. Bana bir, bir, bir potion verir misiniz bana? İyi potion olan var sana da. Miali'ye de potion lazım. Bende var. Peki. Bir tane Tordek'e. Sen de şu iki taneden birini. Yalnız bu küçüklerle bir yere varamayız arkadaşlar. Yani medium'larla da bir yere varamayız. Potion yok.
Bir tane invisible. Bu ne? Invisibility miydi bu? Neden sende duruyor? Sende durmasın. Sende dursun ha. Banishment için. Ya da Miali'de dursun. Miali'de dursun. Miali, sen bu Invisibility Potion'ı Magic Missile şeyini de attım. Wand'ını da attım. Bak bunu unutma. Banishment, Invisibility. Greater Invisibility'nin yok ama Banishment'ı attım. Banish oldu. İçtim Invisibility Potion'ı, saklanıyorum diyebilmen lazım. Jotan senden daha çok dayanıyor çünkü. Concentration açısından bir şey fark etmez bu arada da. Bunlar da bolt abi. Ama önceden hazırlık yapacağımız potion'lar falan görmüyorum. İçeri girdiğimizde Protection from Energy ve Protection from Evil bakacağız. Gidiyoruz Water Temple'a. Ne diyordu? Duvarlar su gibi. Burada ne olmuştu? Ha, Stone Golem. Evet. Gargoyle'lar ve Stone Golem. Yani taşla dövüştük biz aslında burada. Water'dan çok taşla dövüştüğümüz şey. Şuradan Stone Golem gelmişti. Tamamen karanlık olmasın canım. Şu light'ı bir açalım. Açalım mı gerçekten? Gelen yaratıklar karanlıktan etkileniyorsa açmak istemeyebiliriz. Bir dur bakalım. Sen vurmasan da olur yani. Şu arkadaki şey herhalde gideceğimiz yer. Evet. Önünde bu yoktu, şimdi var artık. Daha önce görmüştük ama bir şey yapamamıştık. Oraya gideceğiz belli ki. Bir de şurada bir secret door bulmuştuk. Ama o galiba çıkıştı. Başka da bir şey yoktu bu katta zaten. Sen buradaki akvaryumun içindeki deniz kabuklarını topladın diye başımıza Stone Golem çağırmıştın. Şimdi hatırlıyorum her şeyi daha iyi. Buraya geleceğiz biz. Şuraya tıklamamız lazım. Miali tıklasın, hem de önde kalmış olsun. Ben de Miali'ye bir guidance vereyim. Üzerimde hazır şey yokken, concentration spell yokken. Sonra Mace'ime geçeyim. Da sen de şöyle gel. Stealth'e geç. Bir anlamı olur mu bilmiyorum ama Miali bak bakayım bu ne?
Perhaps if you tried to be loud instead?
Göründük de. Suyu döktük suyun içine. Fokurdamalar başladı. Yavaş yavaş bu monster'a dönüştü. Ama biz hepimiz monster'dan önceyiz. Başka bir şey yok galiba. Buranın zor ikinci combat'ı bu çünkü. İlk zor combat. Bir de golemle dövüştük. O golemle dövüşmüş olmasaydık bir golem bir bu monster'la dövüşülecekti burada. Yarısını yapıp sonra köye gittiğimiz için oldu. Tamam. Abi iyi, böyle iyi. Hepimiz de önce oynuyoruz. Ben işe men işe gerek yok. Hepimiz önce oynuyoruz, çok değerli. Ben buraya bir gizlenip crossbow atarak başlayacağım.
Bu yaratığı nasıl göreceğim ben peki? No line of sight detected. Peki burada duruyorum. Başka bir şey olursa diye. Şimdilik bekliyorum. Bir round bekliyorum ben. Opportunity attack. Seni kaçalım kızım. Kaçmadan önce buradan yapmak istediğim bir şey var mı? Yani Lightning, Fire'a resistant dedi değil mi yaratığa? Fire resistance dedi. Kesin Lightning resistance da vardır. Ve bunu test etmek için güzel bir yer. Çok zor değil bu çatışma ötekilere kıyasla. Sen bu Lightning Bolt'u at bakalım. Şu Unholy Monster'ı bir tanıyalım. Fire'a resistant ama immune to Lightning'sin. Evet, kaçtım. Fire'a resistant, Lightning'e immune'um. İyi ki denedik ha. Hatırlarsan bir dahaki sefere Lightning'e immune'muşum. Abi use power of Rousing Shouting ama oradan değil, şuradan. Rousing Shout. Haydi arkadaşlar. Ben giriyorum. Lan. Bane Struck etmek çok değerliydi. Teşekkür ederim. Ben buna girdim. Bana birisi lütfen advantage verebilir mi? Action Surge. Faerie Fire. Jozan. Karanlıkta falan görüyordur oğlum bu yaratık. Zaten bir ışık ayda. yüzde elliden daha iyi olmalı senin hatan ya. Jozan Faerie Fire. Abi Tordek'e gelmeyen bir ha. At şöyle. Arun Tordek'e yardım et. Success. Artı üç ile eksi üç ile Dexterity eksi üç ile tutturdu. Yani eksi Allah Allah. on sekiz attı. Peki. Ben giriyorum. Girmiyorum şu an. Niye gireyim? Faerie Fire atabilmek için girmeme gerek yok. Girip vuracağım. Ondan sonra beni grapple edecek, bir şey edecek. Ya giriyorum ya. Giriyorum. Belki bana vurur. Benim A C'm yirmi üç. Tordeke vurdu. Senin atacağın Faerie Fire'a sıçayım Jozan. Tamam. Böyle olmadı ve ben bu herifi galiba göremiyorum. Buradan da göremiyorum. O nasıl oluyor? Peki yok. Hidden şekilde yapamayacağız bu işi. Hidden yapamıyorsak unhide. Combat'a gir. Daha çok hedef vermek iyidir yani. Burada da Faerie Fire var çünkü. Şu Faerie Fire vurur musun? Jozan ha.
Well struck.
Save. Yok. Jozancım sen bu işi beceremeyeceğim. Ben becerdim. Çekiliyorum. Disengage.
Çekilemedim. Bilemiyorum ne yaptım ama sanıyorum bir şeyi yanlış hesapladım. Neyse. Fire'dan da yarım yiyor. Lightning'e immune. Yaratık yapayım da yapmadı olmasın. Hunter's Mark'a immune mu abi? Immune mu bu yaratık? Bilmiyorum ama. Ok atalım o zaman. Ih, highlighted, Rousing Shout, Crit! Crit! Entangle. Save'i tutturamadı.
Take that, you fiend.
Oha, çok iyi damage vurdum. otuz damage ve save edemedi. Restraint ne demekti? Onun ataklarına dezavantaj. Tamam. Senin beceremediğin şeyi kızlar becerdi velhasıl Josan. Artık Faerie Fire olduğu için şeye de gerek yok. Yine de şahlanıyor. on yedi. Ne on yedi daha çok. Bu da hadi Josan'cığım bitir şu iş, olmaz mı? yedi canı var. Senin bu atağın yedi vurabiliyor mu? D altı artı dört. Oynamasın ya, yazık yani. Hani ne yapabiliriz? Şunu yapabiliriz. Herald of the Sun. Immune to Bright damage mı? Değil. Düştü. Blind'a immune ama yirmi bir Radiant yedi indi aşağı. Çok daha rahat olduk tabii. Çünkü aynı anda her yeri yakan üç tane Osprey olmayınca, ama işte şey olabilirdi. Bu, bu encounter'ı nasıl tasarladı bilmiyorum ama bu herifle beraber biz bir de o uçan Osprey'ler, şeyler, gargoyle'lar ve Stone Golem olsaydı Fire Temple'da olduğu gibi başımız büyük belaya girerdi. Fire Temple'da Fire Temple'da tabii. Fire Temple'da bir de Bugbear'lar vardı önceden. Orada da bu canavardan çıktı bir tane. Evet, artık önemli yerlerde sadece Lesser Temple'larla uğraşmıyoruz. Demon'ın yolladığı yancılar da başladı. Ve bu yancılar immune to lightning, resistant to fire. O canavarın zayıf yönünü hala bulabilmiş değiliz. Ve gönderip duruyor herif yani. Dördüncü bu. Üç tane Temple'da çıktı. Bir de bir yerde üst katlarda ışıkları aç yoksa canavar var falan diyordu. Işıkları açmamıştık. Canavar çıkmıştı. Bunu ben aşağıdaki Demon'ın yolladığı canavarlar olarak algılıyorum. Zaten rahibe de öyle dedi. Herhalde bunu demek istedi. Şu yaratığı tanımamız lazım. Unholy, ne bu herifin adı? Unholy Monstrosity. İki olmuş bilgimiz. Easy mi? Easy mi?
Ha, bize easy. Ha tamam. E, öyle zaten. Challenge rating beş. Çok da korktuğum gibi değilmiş. Şey immunity'leri kötü. Ee, Fire Lightning immunity'leri kötü. Yoksa grapple eden bir çeşit Shambling Mound gibi bir yaratık bu. Yani tehlikeli bir yaratık, evet. Başka bir combat'a ek yolladığı için tehlikeli. Biz zaten başımız sıkışıkken yolladığı için tehlikeli bir yaratık oluyor. Yoksa teke tek yakalayınca hep indiriyoruz. Biraz daha tanıyalım zayıf yönünü. Vulnerabilities mesela. Şuralarını görsek çok güzel olur. Daha diğerlerini açamadık. İyi çıktınız bu işin içinden. Bu da temizlendi mi? Şimdi Quest log'da. Lesser Temples Destroyed. With Mother Scrang Canoness Ide'in yardımıyla dört Lesser Temple'ı da dövmeyi becerdik. Mother Scrang'e git. Başardığını ona söyle diyor. Şu düğme belki de bir daha baksana. Miali, sen baksana şu düğmeye. Belki de daha alt katlara gitmenin yolu belki de. Şimdi oğlum burada resmen oda var ha. Bak, farkında mısınız? Ya o düğme galiba Mother Scrang'in söylediği bir şeylerden sonra bizi daha aşağılara götürecek olan düğme diye düşünmeye başladım. O yüzden şu anda çok kurcalama Miali ama Lidda, Allah aşkına şu duvara bir bakar mısın ya? Yani şu duvarda yandaki odayı ben görüyorum. Şunu, şurada secret door olduğunu söyle bana. Yok diyor. Git bakayım oraya. Bir dakika, odaya giriliyormuş zaten be. Salak. Abi perdeymiş o, perde perde o. Gelin buraya. Perde var orada arkadaşlar. Duvar yok ki. Duvar var duvar var deyip duruyorsunuz. Bu kapılar nedir Allah aşkına? Bir de burası nedir? Şu kapıya baksana Tordek. Biri var orada. <laughs> Döndü bize bakıyor. Açtı kapıyı, araladı. İçeride priest var. Water Temple Priest'i var. E gir girelim. Dur ben bakayım dur. Ben de priest'im. Ben halden anlarım. Siz dikkatli olun kızlar. Ben şu heriflerle bir konuşayım.
Bak kendi gitti, kendi girdi yine. Kızlar dışarıda bekleyin siz. Başınıza dışarıdan birisi gelirse bilmiyorum artık. Altı kırmızı olmayan priest. Water Temple Under Priest. Kimsiniz kardeşim siz? Canon Belisorn. He will be eager to see you. Belisorn kim arkadaşlar? Öbür kapı mı? Ben anlamadım ki siz şimdi ne yapıyorsunuz? Biz şu ana kadar Temple'larla dövüşüyorduk. Birdenbire Belisorn sen misin? Evet. Şimdi arkadaşım burada ne oluyor? Ziyaretçimiz var diyor. Yani Run of the Mill'de öyle sıradan serseriler de değil diyor da sıradan serserinin buraya gelmesi mümkün mü arkadaşım? Neler yaşandı buraya gelene kadar sen biliyor musun? Biz öylesine geçiyorduk diyor Linda. Yok abi. Dövmeye geldik. Ya Mieli aklı başında gel konuş şunla döveceğiz sizi falan falan. Anlat bakayım Water Temple'ı. We are the Temple of Evil of Water. Evil of Temple of Evil of Water. Çok güzelmiş bu. Su her şeyi yok eder. Aşağıdaki isimsiz de her şeyi öyle yok edecek diyorsun. Oradan benzettik biz suya diyorsun. on iki Bugbear'ım anlatıyor bir de. on iki Bugbear'ını dövdüm abi. Ogre'yi bilmiyorum, görmedim. Temple Guardian'larını bilmiyorum. Benimle birleşirseniz öyle mi? Gelin bana katılın diyor. Allah Allah, çok ilginçleşti. Para da veririm. Sizin gibi becerikli tipler bizim aramızda çok güzel yükselirsiniz diyorsun. Ne diyoruz arkadaşlar? Şimdi sen Jozan'ı biliyor musun? Jozan'ın Jozan karakterinin background'u diyor ki dünyadaki kötü her şeyi yok edeceğim. Bir Temple of Evil, kendine Temple of Evil diyen bir Temple'a Jozan katılmaz. Kaç para? Güzel soru. Hayır, geberteceğim <laughs> Jozan'dan. Tordek'ten onun yerine burayı yağmalarız. Ne yapmamızı istiyorsun? Bir dakika. Bir planlarını anlayalım. Ne yapmamızı istiyorsun abi? Ne bekliyorsun bizden? Air Temple'daki Kelna'yı dövün. Air Temple forces on the west side of this level. I believe Kelna has a secret chamber she sleeps in. Hmm. Öyle mi? İndiririz Kelna'yı diyorsun.
Galiba bütün temple'ları purify edince temple'lar arası bir şeyler başladı. Yani ne kadar sonra da Al, Fire Temple'da Alram'ın odasına girin. Orada bir tane wand var. Benden çaldı diyor. Fire Temple'ı da yağmalarsanız size magic item veririm diyor. Ha, işler ilginçleşiyor. üç yüz gold, dört tane inci, bir tane de ödül daha. Aldık quest'i. Ee, bak çok ilginçmiş. Şimdi Temple'ların hikayesi başladı. Şu ana kadar biz böyle anlamlı konuşan tipler falan hiç görmedik. Ya esirler gördük, değil mi? Arkadaşlar bir şey Bel Belrond neydi adın? Beler, Beleronos, Beliransios. Şey yaparız, biz sana döneceğiz. Ne diyorlar Amerikan futbolda buna? Hustle mı diyorlar? Huggle mı diyorlar? Toplaşın bir araya. Ne yapacağız lan? Ya bir kere tamam sinsilemeye gerek yok. Burada olduğumuzu biliyorlar. Bir kere hiçbir şey değilse diğer kleriklerin yeri çıktı ortaya. Şu an yani kendimiz bulamadığımız bazı klerikleri ortaya çıkardık. Gidip hiçbir şey değilse onları döver, sonra gelir bunu döveriz. Bu konuşma iyi oldu. Etraf ben sanmıştım ya gerçekten madem Temple buranın klerikleri nerede kardeşim falan demeye başlamıştım. Şimdi Earth'le ilgili bir şey demedi ha. Değil mi? Belissor'un quest'i Air ve Fire için söyledi. Ha. İlginç oldu şimdi. Yani evet onları döveriz. Sonra gelir bunu da döveriz. Bunları dövmeden önce yalnız rahibeyle konuşsak mı diye düşünüyorum. Çünkü rahibe belki bu temple'larla bu priestlerle ilgili bir şey söyler. Dövmeyin der mi demez mi? Ne der bilemiyorum yani. Hem de bu durumu anlatmak lazım rahibe ideye. Bana ne canım oradaki klerikleri ne yaparsanız yapın derse o zaman döveriz tabii. Yani en azından yerlerini öğrendik. Bir tanesi gizli bir chamber'da yatıyormuş filan. Hani bu herifin adamı olmak filan değil tabii de. En son gelir bir de bu herifi döveriz. Belissor'u döveriz. Yani bu temple'ların hepsini bir daha döveceğiz biz. Bu seviyeye gelmek için ilk Adventure'da, klasik Adventure'da yani Temple of Elemental Evil'da otuz sene kırk sene önceki Adventure'da da böyle şeyler olduğunu hatırlıyorum ben zaten. Temple'lar arası siyaset filan falan çok vardı.
Bu adam bu interface'i kullanarak, bu motoru kullanarak bunu ne kadar yapabilir bilmiyorum diyordum ama şu ana kadar Dungeon Crawl gibi gelen şey ilk defa bir miktar bir şeye dönüştü. En azından Temple of Elemental Evil'da çünkü ee, hem masa başı modülünde hem oyun olarak çıkan versiyonlarında bu Lesser Temple'lar arası şeyler hatır, şimdi hatırladım ben de. O, o priest'le konuş, bu priest'le konuş falan bir şeyler vardı. Biz bütün bunları yaparız. Ama bütün bunlar yeni bir hikaye demek. Ben de bayağı bir zamandır şey yaptım. Ben çünkü buraya gelmeyi umuyordum. Buraya geldikten sonra ne olacağını da bilmiyordum. Yeni bir hikaye başladı madem. Ben artık burada duracağım. Çünkü oyunun yüzü de biraz değişti. İlginç oldu. Kendime vasiyet olarak bir kere şeyi hatırlayalım. Temple'lar arası bir siyasi çatışma var. Diğer Temple'lardaki priestleri dövmemizi istiyor Water Temple'daki priest. Hepsinden önce biz Lesser Temple'ları purify ettik diye Mother Skrang'la konuşalım. Dönelim Nulb'e. Gerçekten bunları dövmeye başlamadan önce Skrang'ın fikrini alalım. Ondan sonra derse ki böyle böyle veya bize aşağıyla ilgili başka ne diyecek? Yani bize campaign'in quest'ini yaptık. Temple'ları purify ettik. Şimdi ne olacak? Önce Skrang'la konuşmak lazım. Sonra üç tane temple var. Ee, hatırlamamız gereken şey çok önemli değil. Ee, şey bulmamız lazım. Revive Scroll bulmamız gerekiyor. Bulursak satın alalım Revive Scroll'u. Bu arada evi satın almayı beceremedim. Ben de bakarım ama e, YouTube'da izleyen <laughs> izleyicilerden de yardım isteğim sürüyor. Bu şeyi evi nasıl satın alacağım Nulb'deki bilen varsa ya da bir yerde öğrenmiş olan varsa lütfen beri gelsin. Ricamı da tekrar etmiş olayım. Ee, vasiyette böyle diyelim. Yeniden başına oturacağım. Dediğim gibi çok da hızlı gitmek istemiyorum canlı yayınlara. Bugün sakiniz çünkü bugün sabahın köründe başladım. Bu benim bu günler şey günler. Çok fazla konuklu chatte oynayamadığım günler. O yüzden e, insanların yetişebilmesi için birazcık da zaten yavaşlayacağım. Siz bunu izlediğinizde zaten o dediğim yavaşlık e, zaman geçmiş olacaktır YouTube'da. Burada bir duruyorum. Dolayısıyla chat'e Çağlar oradaydı galiba. Erhan gelmiş. Erhan'ı tanımıyorum ama hoş gelmiş. E, chat'e de teşekkür edeyim. YouTube'daki bizi izleyen insanlara da efendim teşekkür etmiş olayım. Lütfen videoları beğenmeyi, videoların altına bana akıl veren ya da destek veren yorumlarınızı eksik etmeyiniz, yazınız, hepsini okuyorum ve cevap vermeye çalışıyorum. Ee, ve manen gerçekten kanalda büyük yardımı oluyor. Teşekkür ediyor. Devamını diliyorum efendim. Aynı şekilde manevi destek yanında maddi destek vermek isteyenler için de e, patreon nokta com slash mösyö kanalına gelerek ya da YouTube katıl bölümünden bu videonun altında görebileceğiniz katıl seçeneğiyle e, katılarak Mösyö'ye maddi destek de sağlayabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. E, projenin devamı için her türlü desteğe ihtiyacımız olduğunu zaten biliyorsunuz. Lütfen geliniz ve destekte bulununuz ricamı tekrar etmek istiyorum. Şimdilik duruyorum efendim. Önümüzdeki bölümde bu tapınaklar arası iç siyasetle uğraşırken görüşmek üzere. Esen kalın efendim.